Türklerin Anadolu'ya geldikleri ilk dönemdeki yazınsal etkinlikler için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Dönemin Anadolu Selçuklu sultanları ve danişment beyleri edebiyatçı ve tarihçi gibi sanat ve bilim adamlarını desteklemişlerdir. Doğru. Dönemin eserleri arasında yazarı bilinenlerin yanında yazarı bilinmeyen eserler de vardı. Yani anonim eserler de vardı demek istiyor arkadaşlar. Şöyle doğru. Tarih ve din alanı başta olmak üzere daha çok öğretici metinler alanında eser verilmiştir. Doğru. Anadolu Türkçesi henüz olgunlaşmadığından bütün eserler mensur olarak kaleme alınmıştır. Mensur dediği şey düz yazı arkadaşlar. Böyle bir bilgi tabii ki yanlış. Hele ki Anadolu Türkçesi henüz olgunlaşmadığı için böyle bir şey yapmışlar bilgisi yanlış. Çünkü amaç öğretici olmak arkadaşlar. Öğretici oldukları için mensur yani düz yazı şeklinde eser yazmışlar. Dolayısıyla e, Anadolu Türkçesi henüz olgunlaşmadığı için dersek yanlış olur cevabım Denizli şıkkı. Selçukluların İran coğrafyasındaki hakimiyetinin de etkisiyle çok sayıda Farsça eser kaleme alınmıştır. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Bulmuşum hakkı enel hak söylerim. Hak benim, hak bendedir, hak söylerim. Kendine özgü tasavvuf inancını bu dizelerde olduğu gibi cesur ve taşkın bir şekilde dile getiren Halep'te derisi yüzülerek idam edilmiştir diyor arkadaşlar. Kim? Nesimi arkadaşlar, Seyyid Nesimi biliyorsunuz derisi yüzülerek öldürülmüştür. Şeyyat Hamza değil, onun Yusuf-u Züleyha'sı var zaten. Sultan Veled değil. Aşık Paşa'nın Garipnamesi bu değil zaten. Pir Sultan Abdal nefesleriyle meşhur, bunlar değil. Ama derisi yüzülerek öldürüldüğü iddia edilen sanatçı Nesimi'dir. Cevabım A şıkkı. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Gezgin bir derviş olarak Anadolu'nun birçok yerini dolaşmıştır. Hayatı hakkında kesin bilgiler yoktur. Hem hece hem aruzla şiirler yazan sanatçının şiirleri dini, ahlaki, sofiyane ve didaktik yani öğretici özellikler göstermektedir. Yusuf-u Züleyha adlı mesnevisi ile tanınır diyor arkadaşlar. Aşık Paşa'nın Garipnamesi var. Kadı Burhanettin Tuyu ve rubaileriyle tanınır. Aziz Mahmud-u Hüdayi değil arkadaşlar. Seyyid e, Nesimi'nin kendine has taşlamaları ve taşkın bir anlatımı var. Hatta derisi yüzülerek öldürüldüğü söylenmekte. Bunu da eliyoruz. Cevabım C şıkkı Şeyyat Hamza olacak.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Feridüddin Attar'ın Mantukut Tayr. Mantukut Tayr arkadaşlar kuşların dili anlamına geliyor. Orada bir simurg var, Allah'ı temsil eden. Bir de arkadaşlar Hüdhüd var, biliyorsunuz ki. Hüdhüd şu şekilde. Evet. Allah'ı arayan bir kuş bu şekilde alegorik sem- e, sembolleştirilmiş biliyorsunuz. Evet, e, adlı eserini Türkçe'ye çevirmiştir. Türk dilinin önemsenmemesinden şikayetçi olmuştur. Yunus Emre'nin etkisinde kalan sanatçı hem aruz hem heceyle yazmıştır. Kırşehirli Gülşehri'den bahsediyoruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Yazıcıoğlu Ali değil, onun biliyorsunuz Tevarihi Ali Selçuk ya da Selçukname diye bilinen e, destan niteliğinde bir eseri var. Belki onu verebilirdi. Aşık Paşa değil, Garipnamesi var. Sultan Veled değil, Hoca Dehani Divan Edebiyatı'nın ilk sanatçısı. Bunu da eledik. Cevabımız C şıkkı. Bu özellikler aşağıdaki sanatçılarımızdan hangisine aittir? Edebiyatımızda Tuyu nazım şeklinin kurucusu sayılmaktadır. Eserlerini Arapça, Farsça ve Türkçe kaleme almış. Türk, e, Türkçe eserlerinde Azerice'yi kullanmıştır. Önemli görevlerde bulunduktan sonra Sivas'ta hükümdarlığını ilan edip kendi adına bir devlet kurmuş ve on sekiz yıl kadar sultanlık yapmıştır. Zaten isminden belli değil mi? Biraz devlet yönetiminde Kadı, Kadı Burhanettin'den bahsediyoruz. Tuyuları meşhur arkadaşlar. Cevabım Bursa. Aşık Paşa deseydi belki Garipnamesini verirdi. on iki bin beyitten oluşan bir garipnamesi var. Bunu eliyoruz. Şeyhinin Harnamesi önemli biliyorsunuz. Sultan Velid'i eliyoruz arkadaşlar. Bu on üç on dördüncü yüzyıllar arasında yaşamış. Seyit Nesimi deseydi belki neyi verebilirdi? Derisi yüzülerek öldürülmüştür bilgisini paylaşabilirdi anahtar kelime üzerinden gittiğimizde. Bunu da eliyoruz. Cevabım Bursa. Bu dizeler aşağıdakilerden hangisine ait olabilir? Mantukut Tayr ki Attar eyledi. Feridüddin Attar'dan bir çeviridir arkadaşlar Mantukut Tayr. Şöyle kuşların dili anlamına gelmekte. Evet, kuşların dili anlamına gelmekte. Orada Allah'ı temsilen bir simurg var ve hüdhüd kuşu var arkadaşlar. Hüdhüd kuşu simurgu aramaya çıkmış biliyorsunuz ki. Parisice kuş dilini söyledi. Ben bu türkü defterin çün dürmeyem. Parisecesi ye ile dekşürmeyem. Hani türkü suretinde biz daki söyledik bülbül gibi Tanrı hakkı. Kimse böyle tonlu söz söylemedi, kimse bundan yek kitap eylemedi diyor arkadaşlar. Ahmedi değil, Ahmedi'nin İskendernamesi, Cemşidi Hurşidi meşhur. Aşık Paşa'nın on iki bin beyitlik bir garipnamesi var. Kadı Burhanettin tuyularıyla meşhur Hoca Dehani, din dışı söylemiş ve divan edebiyatının ilk sanatçısı Gülşehri'dir arkadaşlar. Mantukut Tayr biliyorsunuz. Gülşehri'nin eseri, mesnevisi. Bu yüzden cevabım E şıkkı.
Türkçenin hor görülmesinden yakınan ve Garipname adlı eserini Türkçe yazdığını belirten şair aşağıdakilerden hangisidir? Türk diline e, kimsene bakmaz idi. Türklere hergiz gönül akmaz idi. Türk dahı bilmez idi o dilleri, ince yolu ol ulu menzilleri. Bu garipname anın geldi dile, kim bu dil ehli dahı manibi dedi arkadaşlar. Garipname biliyorsunuz ki Aşık Paşa'nın on iki bin beyitlik ahlaki, felsefi, psikolojik, tasavvufi mesnevisidir arkadaşlar. Tasavvufun yanında kahramanlık, alplik, yiğitlik gibi kavramlar, sosyal varlıkların tablosu, Türk dilinin sade, e, arı olması gerektiğini söyleyen bir eserdir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Şeyat Hamza'nın biliyorsunuz Yusuf-u Züleyha'sı meşhur. Gülşehri'nin biliyorsunuz arkadaşlar yine Mantukut Tayr'ı meşhur. Hoca Dehani din dışı yazan ilk sanatçı, aynı zamanda divan edebiyatının ilk sanatçısıdır. Kadı Burhanettin Tuyuğlarıyla meşhur. Bunları elediğimizde cevabım A. Bu cümlede sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Alaaddin Keykubat zamanında Anadolu'ya yerleşmiş ve Farsça yirmi bin beyitlik Selçuklu Şehnamesi yazmıştır. Ancak bu eser günümüze gelmemiştir arkadaşlar diyor. Tabii ki ilk e, divan sanatçısı olan, din dışı konularda ilk yazan Horasan'dan gelen arkadaşlar özellikle Hoca Dehani'den bahsediyoruz. Cevabım A şıkkı. Diğerlerinin anahtar kelimeleri neler olabilirdi? Kadı Burhanettin için tuyu anahtar kelimesi, Gülşehri için Mantukuttar, Şeyat Hamza için Yusuf-u Züleyha, Aşık Paşa için on iki bin beyitten oluşan Garipname'yi verebilirdi. Bunlar yok. Cevabım A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da ilk dönemde gelişen Türk Edebiyatı'nın sanatçılarından değildir? Ahmet Fakih arkadaşlar on üçüncü yüzyıl biliyorsunuz. Dursun Fakih yine on üçüncü yüzyıl. Hatta Dursun Fakih Osman Gazi adına ilk hutbeyi okuyan kişi olduğu, alim ve şair olduğu söylenir arkadaşlar biliyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin e, kuruluşuna şahitlik eden birisidir. Bunu da eledik. Gülşehri on dördüncü yüzyıl. Aşık Paşa on dördüncü yüzyıl. Bunu elediğimizde Necati on beşinci yüzyıl. Bu şekliyle baktığımızda cevabım E şıkkı. Cemşid-i Hurşit ile ilgili yukarıdaki numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Emir Süleyman Çelebi'nin isteği üzerine yazılmıştır. Doğru. Gülşehri'ye aittir diyor arkadaşlar. Yanlış. Kime aittir? Ahmedi'ye aittir. Şöyle Ahmedi. Dolayısıyla cevabım şöyle Bursa şıkkı olacak. Nazım biçimi mesnevidir. Doğru. Dili o döneme ait Türkçedir. İranlı şair Selman Saveci'nin aynı adı taşıyan eserinden yola çıkılarak e, yazılmıştır. Doğrudur. Cevabım Bursa.
Bu cümlede sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? on dördüncü yüzyılın birinci yarısında yaşayan sanatçı bin üç yüz otuz dört bin üç yüz otuz yedi yılları arasında hüküm süren Aydın Emiri Umur Bey'in isteği üzerine ve onun adına Kelile ve Dimne'yi şöyle Farsçadan Türkçe'ye çevirmiştir. Sultan Veled olamaz on üçüncü yüzyıl. Ahmet Fakih arkadaşlar on üçüncü yüzyıl. Ahmet Fakih'in Çarhnamesi meşhur. Hoca Dehani biliyorsunuz ki e, divan edebiyatının ilk sanatçısıdır. Böyle bir çalışması yok. Dursun Fakih arkadaşlar Osman Gazi adına ilk hutbeyi okuyan kişidir. Alim ve şairdir. O da on üçüncü yüzyılda yaşamış. Cevabım Bursa şıkkı olacaktır. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Ahmet Fakih'in yazdığı seksen sekiz beyitlik bir manzumedir. Fuat Köprülü eserin Anadolu Türkçesinin bilinen en eski örneği olduğunu belirtir. Din ve tasavvuf konusunda yazılmış öğretici bir eserdir. Dünya faniliğinden, kıyametin dehşetinden ve o güne hazır olmak gerektiğinden söz eder. Sabırlı, alçak gönüllü olmak, yoksulları giydirmek gibi öğütler verir. Öğretici bir eser olmasından dolayı sanat değeri düşüktür. Garipname Aşık Paşa'nın arkadaşlar on iki bin beyitten oluşur. Bu değil. Makalat Hacı Bektaşi Veli'nin bu değil. Danişmentname arkadaşlar değil. İbni Ala isimli bir sanatçımızın, bunu da eliyoruz. Ee, Divan-ı Kebir Mevlana'nın, bunu da eledik. Çarhname'den bahsediyoruz. Ahmet Fakih'in, cevabım C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi anonim bir eserdir diyor. Yani yazarı belli değildir. Baktığımızda arkadaşlar Çarhname seksen sekiz beyitten oluşan e, manzumedir ve kimindir? Ahmet Fakih'in eseri. Yazarı belli, bunu eledik. Garipname Aşık Paşa'nın on iki bin beyitten oluşan bir mesnevisidir arkadaşlar. Bunu da eledik. Kelile ve Dimne arkadaşlar biliyorsunuz ki Beydaba'nın, bu yüzden bunu da eledik. İskendername on dördüncü yüzyıl Ahmedi tarafından yazılmış bir eserdir. Türkçe eserdir, manzum, mesnevi tarzında yazılmış. Bunu da eledik. Danişmentname'nin yazarı belli değil. Cevabımız C şıkkı. Bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta nokta eserlerinde sade ve akıcı bir Farsça kullanmış, bazen Türkçe şiirlerde söylemiştir. Divanında on dört Türkçe gazel bulunmaktadır. Adıyla anılan eserinin yetmiş altı, Rebabname adlı eserinin ise yüz altmış iki beyit Türkçedir. iki beyti Türkçedir diyor arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda Mevlana tesiri onunla başlamıştır. Farsça ve Türkçe şiirleri yanında Arapça ve Rumca şiirleri de vardır. Mevlana tesiri dediği için arkadaşlar cevabım direkt Sultan Veled olacaktır. Hacı Bayram-ı Veli deseydi Bayramiye tarikatı falan demesi gerekiyordu. Şeyat Hamza olsaydı anahtar kelime olarak Yusuf'u Züleyha'yı vermesi gerekiyordu.
Ahmedi olsaydı arkadaşlar Ahmedi'nin e, İskendernamesini vermesi gerekiyordu. on dördüncü yüzyıl biliyorsunuz. Bunu da eleriz. Hacı Bektaşi Veli'de makalat var. Bunu da eledik. Anahtar kelime olarak neler sorabilirler diye bundan bahsediyoruz arkadaşlar. Verilen özellikler Sultan Velid'e aittir. Cevabım E şıkkı. Bu cümlede sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Hakkındaki bilgiler çok daha menkıbeler ile Bektaşi kaynaklarına dayanmaktadır. Bu kaynaklara dayanarak Horasan'dan geldiği, medrese eğitimi gördüğü, Fars edebiyatını iyi bildiği düşünülmektedir. Çarhname adlı eseri ile ünlüdür diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Çarhname biliyorsunuz ki Ahmet Fakih'e aittir arkadaşlar. on üçüncü yüzyılın ilk yarısında yaşamıştır. seksen üç ya da seksen sekiz beyitlik tasavvuf manzumesidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız şöyle ne olacaktır? E, C şıkkı olacaktır. Diğerlerine baktığımızda Sultan Veled değil, Mevlana'nın etkisi altında biliyorsunuz. Kul Mesut değil, Dursun Fakih arkadaşlar Osman Gazi adına ilk hutbeyi okuyan kişidir. Alim ve şairdir aynı zamanda. Bunu da eleriz. Hoca Dehani din dışı konularda yazan divan edebiyatının ilk sanatçısıdır. Bunu da eledik. Şöyle cevabım C şıkkı.